UEFA Avrupa Ligi finalinden herkese selamlar arkadaşlar.
And the big night has arrived.
Bugün UEFA Avrupa Ligi FIFA 21 simülasyondayız.
Millions of viewers from around the world tuning in for the UEFA Europa League final.
Villarreal Manchester United maçını simüle edip oynayacağız.
My name is Derek Ray. My co-commentator to help describe all the action is the former Arsenal defender Lee Dixon.
Bakalım bugün kazanan İspanyollar mı olacak, İngilizler mi olacak? Bizim tarafımız az çok üstümüze giydiğimiz şeyden, saatimizden, rengimizden belli.
And with the atmosphere building to fever pitch, we're just minutes away from kick-off time here.
Biz bugün sarı denizaltılarıyız, yani Villarreal.
It is Villarreal taking on Manchester United.
Villarreal Unai Emery önderliğinde inanılmaz bir gelişim gösterdi.
Well, night games, European football, where does it get any better? Well, it does if you're in the final.
Zaten Unai Emery bu kupanın gediklisi bir hoca.
But finals, they're horrible if you lose.
Herkes bunu biliyor.
Make sure you win if you get here.
Diğer tarafta 2017'den beri Solskjaer'le çıkış yakalayan Manchester United ligde ikinciliği de garantilediler. Şampiyonlar Ligi'ne zaten katılacaklar. Villarreal ise ligde de takım rakiplerine zorluklar yaşatan bir takım oldu ve iyi bir kadro kurdular. 4-4-2 sisteminde Gerard Moreno ve Paco Alcacer'lere bakalım. Bugün Polonya'dayız. Arkada Riquelme'yi görüyorsunuz. Villarreal'in efsanesi Arjantinli. Manchester'ın kadrosunu görüyorsunuz. Bruno Fernandes, Edinson Cavani, Rashford hücum hattı çok güçlü bir takım. Bakalım bugünkü maçta kazanan Manchester United mı yoksa Villarreal mi olacak? Unai Emery bu kupayı üstte 3 kere kazandı. Ama Sevilla ile kazandı. Villarreal ile 4. peşinde. Solskjaer'li Manchester ise bakalım müzesine bir kupa daha ekleyebilecek mi? Maguire'ı görüyorsunuz. Leicester'dan gelen stoper De Gea'yı gördünüz. Evet, kupayı görüyorsunuz. Orada bir Türkiye işareti de gördünüz.
Villarreal starting 11.
2000 yılından Galatasaray'a ait.
Towering presence in goal in the person of Geronimo Rulli.
Bizi gururlandıran bir durum.
Francis Coquelin plays with Dani Parejo in central midfield.
Kadroları görüyorsunuz. Moreno, Alcacer, Trigueros, Parejo, Kuklin, Chukwueze, Pedraza, Torres, Albiol, Gaspar ve kalede Rulli oynayacak bugün.
Gerard Moreno starts with Paco Alcácer.
Manchester'ın kadrosuna geçeceğiz birazdan. Onları da size hemen aktaracağız. Kalede De Gea oynuyor. Sağda Wan-Bissaka, solda Shaw. Stoperlerde Maguire, Lindelof. Önlerinde McTominay, Pogba, Fernandes.
Manchester United. David De Gea begins in goal. Victor Lindelof plays alongside Harry Maguire in central defence.
Kanatlarda Rashford, Greenwood ve ileride Okçu Cavani.
The main striker today is Edinson Cavani, the Uruguayan.
Ligin son maçında harika bir gol atmıştı, bunu biliyorsunuz. Ayrıca bu kupaların gedikleri İspanyollar ve İngilizler. Ve maç başlıyor.
It is the Europa League final, and they are underway.
Bildiğiniz üzere son 10 yılda Şampiyonlar Ligi'nde 8 İspanyol, 7 İngiliz. UEFA'da ise hemen hesapla, hemen düşünüyorum, aklıma gelmesini sağlayacağım.
Pedraza. He's found a pocket of space.
UEFA Ligi'nde de 8 İspanyol, 5 İngiliz finale kaldı.
Well, possession ceded.
Yani bu adamlar bu kupaları, finalleri oynuyor. O yüzden bugün de Gaspar Rashford'u ekarte etti.
Throw-ins given. Gaspar. And Alcácer.
Pas, Gerard Moreno uzaktan vurdu, olmadı.
Perfectly timed pass. And somehow kept out by De Gea.
De Gea bunu da çıkardı. Henüz dakika 10. Çok tehlikeli iki pozisyonu çıkarmayı başardı David de Gea. De Gea bildiğiniz bakarak, görerek müthiş bir pas attı.
Rashford.
Rashford.
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes müthiş sıyrıldı. Bruno Fernandes.
Oh, good work by the keeper.
Kaleci Rulli.
Well, he's given a corner, the referee.
Müthiş top çıkardı. UEFA Avrupa Ligi'ndeki bütün maçlara Rulli çıktı. Ligdeki as kalecisi ise Sergio Asenjo. Gaspar ama Luke Shaw araya girdi. Evet, top boşta kaldı. Tehlike olabilir.
Pogba has it.
Yerde kalan bir Manchester'lı var. Hakem devam dedi. Pogba. Top sıkıştı. Pogba'nın önünde kaldı.
Has a go.
Pogba, Rulli.
Competence from the keeper.
Rulli. Bugün kaleciler müthiş oynuyor.
Concentration of the goalkeeper spot on there.
Burada karambolde Pogba'da kaldı. Çok sert bir şut. Rulli beklemiyordu ama topu harika çıkardı.
And firing it into the area.
Orta Bruno Fernandes, Cavani çok şık yükseldi.
Just over the crossbar.
Ters kanadı görür mü? İçeri doğru Maguire.
Decided to get it out of there. Can they hit on the break?
Mason Greenwood.
There will be 1 minute added on at the end.
Scott McTominay. Rashford'da kaldı.
They've given him too much space.
Rashford çalımını attı. Rashford dışarı. Manchester United karşı karşıya golü kaçırıyor.
Well, I have to say, we're disappointed that has come to an end.
Marcus Rashford ile ve ilk yarı bitiyor.
A thoroughly watchable first half in
İkinci yarıda tekrardan beraberiz.
the quest for Europa League success. And the second half of this final is underway.
Paul Pogba. Bruno Fernandes.
Shaw. Not the pass he had in mind.
Bruno Fernandes. Edinson Cavani çalımını atamadı. Coquelin araya girdi. Dani Parejo pası.
Trigueros.
Trigueros. Trigueros topa bastı, çalımını attı.
And space for him to cut in.
Trigueros plase.
Good defending to prevent the chance.
Lindelöf.
With the game level, let's see what they can do with this corner.
Lindelöf araya girdi. Top çok güzel bir noktaya gidiyordu ama Lindelöf ayağını harika uzattı. Görüyorsun. Chukwueze. Pası.
Coquelin, and he takes it on.
Coquelin olmadı. Ve penaltı. Ve penaltı. Çok ilginç bir pozisyon. Çok çok enteresan pozisyon.
That could well be his final warning.
Coquelin'in şutu.
He's got to tread carefully from here on in.
Coquelin'in şutu. Kaptan Maguire'ın eline çarptı diyor hakem.
Well, he has, yeah, but it's quite easy for the referees to throw yellow cards around willy-nilly, but not on this occasion.
Görüyorsunuz. Evet, el açık. El açık. Büyük bir hata. Maguire'dan. Orada el açılmamalı. Şimdi bakalım ne olacak? Gerard Moreno. Geliyor topun başına. Moreno bir panenka ve gol.
And confidently converted.
Gol, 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 gol. Gerard Moreno atıyor. Villarreal öne geçiyor. Emery öne geçiyor.
Well, here it is again. It takes a lot of confidence to do this.
Çok gerilmedi.
A little dink straight down the middle, and all the keeper can do is admire the audacity of it.
Çok şık bir vuruş. De Gea'yı mağlup ediyor. Gerard Moreno.
Fantastic.
Çok fantastik bir penaltı. Bu seviyede, bu noktada risk sayılacak bir penaltı. Ama Moreno bu riski alıyor ve takımını 1-0 öne geçiyor finalde. Polonya'da Villarreal 1-0 önde. Bruno Fernandes'e.
Fernandes has it.
Beklentiler çok yüksek bu finalde Bruno Fernandes'den. Edinson Cavani.
This is looking threatening.
Edinson Cavani topla beraber çok kuvvetli. Edinson Cavani ısrarla vermedi.
Can he finish?
Şut Rulli.
Well, somehow the goalkeeper got to it.
Rulli çıkardı. Bunu da çıkardı.
İzliyorsunuz çaprazdan zor bir açı ama düzenli forma şansı bulmaya yeni yeni başlayanlardan o da. Pogba harika girdi araya. Pogba çalımında attı. Pası Bruno. Bruno Rulli. Rulli ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen Rulli?
United behind, but a corner could come in handy.
Bu kadar da çıkmaz denilen topları çıkarıyor Rulli. Bruno Fernandes ceza sahasına giriyor.
Well, they have been getting three substitutes warmed up, and by the look of it, all three are coming on.
Trigueros yerine Moi Gomez oyunda. Chukwueze yerine de Carlos Bacca oyunda. 3 oyuncu değişikliği hakkını birden yapıyor Unai Emery.
Corner kick played in.
Bir orta, kafa olmadı.
It didn't happen for them.
Olmadı top, bakalım. Rashford müthiş aldı.
How can they counter clinically?
Çok süratli. Albiol'ü de geçti.
End product or not?
Rashford ortası Bruno Fernandes.
Players waiting at the byline.
1-1.
An important goal in the grand scheme of things.
1-1. Manchester 1, Villarreal 1.
Well, it's a solid determination and desire they've got them here.
Bruno Fernandes.
All the momentum is with them now.
Duyuyorsunuz sevinçleri. İnanılmaz bir gol. Marcus Rashford'a yazar bu gol. Kendi kalesi önünden aldı.
Well, let's look at this again. Masterful football on the break, surprising the keeper, and it's good solid technique to get his header on target.
Çok süratli yetişemediler. Orta Fernandes çok şık bir kafa vuruşu. O açıdan oraya inanılmaz bir kafa vuruşu görüyorsunuz.
And it's only because of the lack of challenge from the defenders. Really poor, that is, I have to say.
Çok formda olan şu an Rulli'yi geçmeyi başardı. Ve şimdi skor çok güzel kapattı. Edinson Cavani ile tekrardan hücum şansı derken direkten dönüyor.
Now Paul Pogba. It has to be. And he's fired it against the post.
Direkten dönüyor Rashford. Rashford neler kaçtı neler.
Shaw. And now Rashford.
Rashford pası Cavani önünde kaldı, yine olmadı.
Completely on the ball, and the ball is loose.
Yine olmadı. Neler kaçıyor, inanılmaz. Taç top Manchester'da.
Over the touchline for a throw-in.
Son 10 dakikaya gelirken direkten döndü top ve çok yaklaştı Manchester United gole.
Bruno Fernandes.
Manchester şu an tüm hatlarıyla hücum yapıyor desek yeridir.
Edinson Cavani now. Let's get something good to this.
Rashford'a yine orayı çok etkili kullanıyorlar. Marcus Rashford, Rulli, Rulli, Rulli.
He's got a go. Well, that's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
Bugünün yıldızı Rulli. Alex Telles.
Alex Telles has it.
Orta. Gaspar mı Rashford mu? Rashford ona da vurdu. Pedrez'e uzaklaştırıyor. Moreno'ya gelmedi.
Marcus Rashford.
Rashford.
Well, he's lost the ball. Iborra.
Top çok tehlikeli bir yerden çıktı. Iborra.
And just the 1 minute left in normal time here.
Iborra.
They grab the lead late on.
Alcacer. Orada top sıkıştı.
Alcacer. And now back up.
Top Pareo'da.
It's gone in!
Parejo 90+3.
And surely now it's one hand on the trophy.
Parejo attı. Dani Parejo attı.
Well, there's not long left in response now.
Hakem uzatma dakikalarını gösterirken Parejo'nun golü geliyor.
Is there anything left in the tank?
Dani Parejo. Klasikleşen gol sevincini yapıyor. İspanyol Yıldız.
Dani Parejo burada top çarptı.
Well, here's the replay, and I enjoy this passage of play.
Tekrardan bir pas.
It's lovely to watch.
Manchester savunması da şaşırdı.
Superb passing, and the composure is impressive as he smashes the ball with all he has to beat a forlorn goalkeeper.
Parejo sol ayağıyla 90+1'de topu Dejan'ın solundan ağlara gönderiyor.
Brilliant strike.
Villarreal kalecisinin kurtardığı toplar dönüşünde 2-1 öne geçiyor ve kupa geliyor gibi.
Well, he's every right to be angry. The players are not executing his game plan today.
Bruno Fernandes, Solskjaer yıkıldı kenarda.
Manchester United elicit a response.
Son pozisyon belki de. Müthiş bir pres. Müthiş bir pres. Bruno Fernandes oyna dedi hakem. Biraz sertleşti oyun. Rashford'a offside ve
And this time for sadly, that's offside.
bakıyoruz. Raul Albiol çok uzun oynadı. Topu çok uzun oynadı ve UEFA Avrupa Ligi Villarreal'in. Villarreal Manchester United'ı 2-1 yeniyor. UEFA 2021'de şampiyonluğunu alıyor. Emery'nin 4. kupası. Bu adam bu işi biliyor.
Deserve it. They were running the clock down at the end.
İzliyorsunuz. Şav çok üzgün.
The referee applies the blower's whistle.
İnanılmaz goller kaçtı çünkü.
Quite rightly so. They're now on the halfway line celebrating with all their teammates.
Pedreza'yı görüyorsunuz. Sol bek çok mutlu.
Pretty sure all the subs, etc., will come running on as well.
Kaptan Albiol orada. Moreno orada.
A great, great night.
Emery geliyor kenardan. Rulli.
It's a party to last throughout the year, I should think.
Kupa Sarı Denizaltılarının. Kupa Unai Emery'nin. Unai Emery bu kupanın gediklisi olduğunu bir kez daha gösteriyor bizlere.
Very happy to be celebrating good times in the Europa League. And now the trophy awaits them.
Evet. Görüyorsunuz bu seremoniyi sizlerle izlemek istiyorum ben de.
Well, all those massive hard training sessions, pre-season training, you kind of look forward to get yourself through those sessions, and they'll be looking forward to moments like this.
Villarreal. Villarreal kazanıyor.
And they've finally got their hands on this fantastic, magnificent trophy.
Çok hak ettiler. Villarreal Sivasspor'la oynamıştı gruplarda, hatırlıyorsunuz. Ve kaptan Albiol kupayı alıyor ve kaldırıyor.
This is what they've wanted. Now it's in their possession. The winners of the UEFA Europa League.
Şampiyon Villarreal. UEFA Avrupa Ligi şampiyonu Villarreal. Unai Emery'li Villarreal bu kupayı kazanıyor.
Long celebrations into the night, I'm pretty sure, Derek.
Hepinize izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Going to go on and on.
Bu güzel görüntülerle sizlere veda ediyoruz.
I think they have every intention of making.